Pas ver pas. Ha? Arkaya dolanıyor.
Oh be, bu basketbol sahası iyi oldu. Çocuklar buradayken ben evde kafa dinliyorum.
Pas vermezseniz nasıl olacak bu iş?
<laughs> İlahi Ba-
Arkaya dolanıyor.
E, açsana.
Ah, yine kaçtı. İnanamıyorum.
<laughs> Öyle alışmışım ki tayfaya.
Hadi Kamil, hadi.
Seslerini duymayınca bir garip oluyorum.
Hadi. Kaçacak yerin kalmadı Hayri.
İlahi Basri Bey, hem gözünü üstlerinden ayırmıyorsun hem de şikayet ediyorsun.
Bir de ben atayım ya.
Sen bakma bana. Öyle alışmışım.
Hop. Kalede delik açıldı. <laughs>
Şimdi görürsün sen.
Buradayım Hayri.
Kalmadı Hayri.
Öyle önüme gerilip beni durduramazsın Kamil Efendi.
Kale gibiyim kale. E, geç de görelim. Top atışı mübarek.
Hop.
Ah, şimdiki çocuklar çok şanslı.
Sıkıştı işte. Nasıl alacağız oradan?
E, o kadarını da Hayri düşünsün.
Bizim zamanımızda böyle saha mı vardı?
Hey gidi günler hey! Olimpiyat müsa
Bu senin için Kamil.
Madalya almış. Gazeteler haberi ilk sayfadan veriyor. Amcaoğluyla bir gazete almaya gidiş.
Olimpiyat müsabakalarının sonucunu bile günler sonra öğrenirdik.
Doğru söylüyorsun. Hiç unutmam. Daha bizim çocukların yaşındayız. Pek yaman bir güreşçiydi.
Öyle. Greko-Romen güreş denince aklıma ilk onun ismi geliyor.
Yanlış olmasın dedi alma. Yaşar işimiz vardır, görmeliydin.
Olimpiyatlarda aldığımız ilk altın madalya.
Nasıl gururlanmıştık. Gözümün önünde.
Karıştırıyorsunuz efendim. Ben iyi hatırlıyorum.
Yani ben yaşlandım hatırlamıyorum, öyle mi?
Estağfurullah. Ben sadece unut...
Yaşar Erkan serbest dalda güreşirdi.
Olur mu Basri Bey? Olimpiyat madalyasını da Greko-Romen'de aldı.
Yok canım, daha dün gibi gözümün önünde.
Ne yapayım? Beynim hızlı çalışıyor. Basketi atıp maçı bitirecektim.
Beynin hızlı çalışıyor ama yanlış karar veriyor.
Hı.
Bakalım tamirhanede merdiven bulabilecek miyiz?
Ben sadece unutmuşsun diyorum. Ben hiçbir şeyi unutmam.
O fırsat kaçırılır mı Mert?
Acele etmeyip pas versen sayıyı almıştık. Merdiven bulabilecek miyiz?
Ne yapayım?
Sen beni ne sanıyorsun? Ben hiçbir şeyi unutmam arkadaş.
Ne kadar da büyüttünüz Basri Bey.
Yani sen bana